Evet. Dün ne yapmıştık Mahir? Dünkülerin üzerinden geçelim. Dünkü konumuz neydi?
Kısa devre bulma.
Kısa devre bulmaydı konumuz. Ne yaptık dün?
Önce bir anakartı güç kaynağından bir
Çalışan bir anakartı kısa devre yaptık ilk önce.
Önce kısa devre yaptık. Sonra
Tepkilerini gördük. İki tane hattı kısa devre yaptık dün. O iki tane hatta güç kaynağının verdiği tepkileri gördük.
evet, tepkiyi gördük. Ne tepki verdi? Akım çekti direkt.
Akım çekti. Şimdi ben cihazda ana besleme hattını kısa devre yaptım. Güç kaynağını taktığım an ne yaptı? Daha hiçbir tetikleme vesaire hiçbir şey yapmadan daha batarya soketini takar takmaz güç kaynağından gelen batarya soketini yani e-power'ımı taktığım an cihaz neye geçti? Kısa devreye geçti. Şimdi iki tane soru soruyorum otomatik olarak kendime. Bunu ne yapabilir? Sonuçta ben güç kaynağının artı ve eksisine cımbızı da soksam kısa devre yapmıyor mu?
Yapar.
Yapıyor. Demek ki benim kablomun artı ve eksisini cihaz üzerinde bir şey kısa devre yapıyor. Batarya soketine takıyorum. Acaba batarya soketi mi kısa devre diye ne yaptım hemen? Ölçtüm.
Ölçtük.
Batarya soketinde kısa devre görmedim. Bu bana neyi anlattı? Batarya soketinde görmediğim için BAT VCC hattı. Yani benim şarj dönüş hattında bir kısa devre yok.
Yok.
Ama batarya soketinin artı ve eksisinde kısa devreyi görmüş olsaydım ana besleme hattına hiç bakmadan direkt şarj dönüş hattındaki kısa devreyi arayacaktım. Yani batarya VCC hattında.
Evet. Evet.
Ama burada kısa devre olmadığını görünce ne yaptım? Çatalın öbür tarafına baktım.
Diğer tarafına geçtik.
Diğer tarafım neydi?
Ana besleme hattımız.
Ana besleme hattımızdı. Dedik ki bu cihazın ana besleme hattı kısa devre. Zaten neresi ısındı? Küçük MOSFET ısındı. Neden ısındığını da anlattım.
Evet.
MOSFET'in neden ısındığını da anlattım. Ne yaptık? Ondan sonra düzeneğimizi kurduk.
Kurduk.
Kısa devre aramaya başladık.
Evet.
Besleme hattındaki kısa devremizi bulduk beraber. Gördük nasıl bulunacağını. Sonra 1.8 hattını kısa devre yaptık.
Evet.
Denemek için.
Evet.
Başka bir noktada 1.8 hattını kısa devre yaptık. Güç kaynağının verdiği tepkileri ölçtük.
Ölçtük.
Ondan sonra neler yapmamız gerektiğini gördük. Başladık bu sefer 1.8 hattındaki kısa devreye neden olan elemanı bulmaya.
Bulmaya.
Burada neyi öğrendik? Kısa devreye sebep olan devre elemanı kapasitör de olabilir, entegre de olabilir.
Diğer eleman. Evet.
Bunu da nasıl tespit edeceğimizi öğrendik.
Evet.
Yani senaryoyu nasıl kurup nasıl ilerleyeceğimizi gördük.
Gördük. Evet.
Bugün yine bir tekrar yapacağız üzerinden. Geçeceğiz. Doğru mu?
Doğrudur.
Buydu. Bununla alakalı aklına takılan, sormak istediğim bir şey var mı?
Şu anda yok. Bir tekrar geçeceğiz.
Şu anda yok. Tekrar geçeceğiz.
Mantığını anladık işin.
Mantığını anladık işin.
Sadece biraz daha otursun diye bir tekrar yapıp diğer sıradaki konuya geçeceğiz.
Konuya geçeceğiz. Tamamdır.
Tamam.
Teşekkür ederiz Mahir.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah Caner.